Bahane, bahane, bahane değil mi? En büyük sıkıntı sigarayı bırakmaktaki bahane. Bununla ilgili ne söylüyorsun bize? Devamında artık filme gidip izlesinler.
İstesem bırakırım ama alışkanlık işte. İçmeden yatarsam uyuyamam. Kalktığımda içmezsem uyanamam. Maç seyrederken içmeden duramam. Bırakırsam kilo alırım. Zaten çok az içiyorum. Günde 3-5 tane. Gibi yüzlerce bahane var.
Evet.
Hepsinin ortak noktası şu.
Sessizlik.
Aslında sigarayı bırakmaktan korktuğumuz için bunları uyduruyoruz. İçmeye devam ediyor olmamızın bir tane gerçek sebebi var. Nikotin bağımlılığı. Bunların hepsini filmde detaylı anlatıyoruz.
Aynen.
Filmde de çok ilginç oldu. Yücel Yolcu benim yönetmen arkadaşım. Bir gün geldi dedi ki Emre ben dedi bir arkadaş grubunu topladım. Senin seansına gelelim, sigara bırakmak istiyoruz. Dedim ki bir kamera getirsene. Şu 6 saati bir çekelim. Geldi bir kamerayla çekti seansı. Seansı çektikten sonra da 1,5 saatlik montaja gönderdi. Çok ilginç bir şey oldu. Montajı yapan arkadaş sigarayı bıraktı.
Vay, çok güzel.
Daha sonra ince montaja girdi. İnce montajı yapan arkadaş da sigarayı bıraktı. Sonra İpek seyretti Böcek'ten, İpek Sorak seyretti. İpek bıraktı. Sonra Böcek'ten yapımcı arkadaşımız Oğuz Peri eşiyle seyretti. Onlar bıraktı. Sonra çok ilginç, Mirkelam seyretti, o bıraktı. Filmi seyreden herkes bırakmaya başlayınca dedi ki biz bunu sinemaya çıkaralım, binlerce insana yardım edelim.
Çok güzelmiş. Harika.
Hikayesi böyle oldu filmin.
Harika. Peki bu el alışkanlığı, ağız alışkanlığı.
Abi el alışkanlığı diye bir şey yok. El alışkanlığı elinde tutmaya alışmışsın demek. Tut. Yani sabah kalk al eline bir tane, yatana kadar dursun. Çok keyiflisin, 2 tane tut. Strese girdim 5 tane tut. Ama ağzına götürüp ucunu yakmazsın. Ya da dudak tiryakiliği zannediyoruz. Dudak tiryakiliği de dudaklarımın arasını tutmaya alışmışım demek. Tutabilirsin. Yani sabah kalk sok bir tane, yatana kadar dursun. Çok keyiflisin 2 tane sok. Strese girdin 5 tane sok. Ama dudak tiryakiliği diye de bir şey yok. Hatta bazıları zannediyor ki ben duman çekmeyi seviyorum içime. <laughs> Diyorum orman yangını görünce içine mi koşuyorsun, dışına mı kaçıyorsun? Yani içimize duman çekmeyi seven canlılar değiliz. Bunların hepsi bırakmaktan korktuğumuz için uydurduğumuz bahaneler.
Evet.
İçmeye devam ediyor olmanın tek sebebi var. Madde bağımlılığı, nikotin bağımlılığı. Ama nikotin işin %10'u. Asıl sorun %90 psikolojik bağımlılık. Filmin de tek amacı var, o %90'lık psikolojik bağımlılığı nasıl bitireceğini göstermek.
Emin olun ben kefilim. Zaten yapan arkadaşlar Ömer Faruk Soraklar. Türkiye'nin en iyi yönetmeni, en iyi yapımcısı bu insanlar.
Evet.
Yani onlar da kefil olarak girmişler.
Tabii.
Yani gittiğiniz zaman filmden sadece sigara değil, bağımlılıkla ilgili çok güzel şeyler öğreneceksiniz. Çok doğru cümleler, çok güzel şeyler öğreneceksiniz. Bırakırsınız diyoruz ama olaya bırakmazsınız da, ama en azından büyük şeyler öğrenerek çıkmış olursunuz. Kefiliz yani. Hani o kadar net söylüyoruz. Biliyorsunuz her filme burada kefil olmuyoruz. Güzel mi diyoruz? Onlar anlatıyor genelde filmi. Biz pek bir şey söylemiyoruz. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok çok mersi.
Harikasın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.